Çok fena oldum anne. Zehra'nın o hali çok dokundu bana.
Dokunmaz mı kızım? Ama bak sen onun annesisin. Şimdi kızgın. Onun yaşadıkları da kolay değil. Ya durulunca sana gene sokulur. Şimdi sizin sakin olmanız lazım.
Benim gitmem lazım. Sen kal istersen.
Yok ben de gelirim.
Ben de çıkacağım, atölyeye gideceğim.
Biz bırakalım seni anne.
Olur tamam, dur çantamı alayım. Sağ ol Ahmet.
Kolay gelsin anne.
Kızım hadi yavrum üzme kendini, olur mu? Görüşürüz.
Merhaba Cemile Hanım.
Ah, merhaba Arif Bey, nasılsınız? Nasıl gidiyor?
İyi, iyi çalışıyorum.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Merhaba.
Merhaba.
Damadım Ahmet, Ahmet Taşer.
Tanıyorum, tanıyorum. Memnun oldum ben de Arif. Arif Yücel. Çok geçmiş olsun. Geçen gün büyük badire atlattınız.
Teşekkür ederim.
Bir problem yok değil mi? Her şey yolunda.
Yok yok, her şey yolunda.
İyi, hoşça kal.
Arif Bey, dükkan kapalı.
Geliyorum, geliyorum.
Ahmet hayırdır?
Yok bir şey.
Niye öyle bakıyorsun?
Kim bu adam?
Bizim yeni kiracı. Ne oldu ki?
Daha önceden tanıyor muydunuz?
Yo. Bak şuradaki dükkanı devraldı.
Hmm.
Bir şey mi oldu Ahmet?
Yok bir şey. Biz gidelim.
Tamam, görüşürüz. Hadi kızım. Görüşürüz.
Sonra da dadı bana dedi ki, resim yapalım mı Deniz'cim dedi. Sonra ben de bütün boyaları aldım, yüzümü boyadım. Babam da dadıyı kovdu.
Ay seni küçük cadı.
İşte biri geldi.
Gel bakalım kim gelmiş.
Osman dayı.
Annemler nerede?
Ben erken geldim, gelirler birazdan.
Senin canın mı sıkkın?
Annemle tartıştık biraz.
Öyle mi?
Ahmet abim evde mi?
İçeride geç.
Hoş geldin Osman.
Hoş bulduk Ahmet abi.
Osman'ın biraz canı sıkkın.
Öyle mi?
E işte.
Hadi gel yukarı çıkalım konuşalım biraz. Otur rahatına bak. Nedir canını sıkan? Önemli bir şey mi?
Annemle tartıştık biraz. Asıl mesele abim. Ya tutturmuş Osman'ı koruyacağım diye gereksiz yere gerginlik çıkarıyor. Benim de kafam atıyor bazen.
Annenle niye tartıştınız?
Ya ben Arif abinin evine gitmiştim. Aydın da vardı arkadaşım. Ama abim Aydın'la arkadaşlık etmemi istemiyor. İşte Aydın siyasi işlerle falan uğraşıyor diye. E, Arif abiye zaten hiç kanı ısınmadı. Annem de bizi beraber görünce işte Mete görür de kızar diye korktu. Söylendi.
Anladım. E bu Arif abi dediğin...
Arif abi var ya mahallede, kırtasiyeci.
Ha tamam. Tamam görmüştüm.
Ya çok farklı bir adam. Bu kırtasiyede küçük bir matbaa kurmayı falan düşünüyor. Arkada küçük bir oda var orada. Geçen gün de polisler geldi dükkana, arama yaptılar. Annemle abim de işkillendi tabii. Şimdi de görüşmemi istemiyorlar adamla.
Korkuyorlar. Matbaa mı açacak demiştin?
Evet.
Tabii ya. Dinle bak. Ey benim gün görmeden toprağın bağrına gömülen halkım. Sen böyle öksüz, sen böyle yetim, garip ve mahzun kalmışsan, kara ferman olmuş bir alıcı kuş dönüp duruyorsa başında ezelden ebede gölgesi heyula, sözüm olsun sana, uğruna feda bir yanık kurşundur gayrı canım.
Senin Arif abin. Şair Arif Yücel.
Vay be.
Epeydir dergilerde yazmıyordu. Kitap da çıkarmıyordu. Benim yaşımdakiler bilir ama. Eski tüfektir. Ben de diyorum bu adamı nereden tanıyorum, nereden tanıyorum diye. Bak burada da şiirleri var.
Derginin adı Gökyüzü. Kırtasiye dükkanının adı da Gökyüzü.
E dergiyi o çıkarıyordu o zamanlar. Artık çıkmıyor tabii.
Gökyüzü. Gökyüzü. Derin bir anlamı olmalı. Adam şair. Ne garip. Şair. Bütün insanlar gibi bir insan. Elleri var iki tane. Ayakları, başı, gözleri. Gökyüzü. Beraber badana yaptığım adam bir şair.
Evet, bir şair. Ona sormuştum. Nedir gökyüzü? Yanıt vermişti. Kendini herkesle paylaşan ve herkesin onu paylaşabileceği tek şey. Keşke bunu anlamak için insan mapusa düşmeyi beklemese.
Ahmet abi bunlar bende kalsın mı?
Tabii al. Ama dur.
Gazeteye saralım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.